We can have it all. I can feel your gaze, it's electric. I know why you came, come and get it. Can be, can be anything I want.
Bizi ekrandan takip edenlere bu buz gibi akşamda içinizi ısıtması umuduyla hoş geldiniz dileklerimizi iletiyoruz.
Hello, everybody, and welcome to today's match. Turkey against United States.
Aramıza yeni katılanlar için söyleyelim. Saha birkaç saat önce kontrolden geçti. Kontrol sonucunda sahanın karşılaşma için yeterince güvenli olduğu kanısına varıldı. Saha görevlilerinin karları temizlemek için büyük emek harcadığı bugün de emeklerin sonuç verdiğini ve bu karşılaşmanın ertelenmeyeceğini gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor. Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor. Başta maçın tadını çıkarmaya gelmiş tarafsız seyirciler olmak üzere herkes için enfes bir karşılaşma.
Normal şartlarda dev bir mücadeleyle karşı.
Şut deniyor. Gol, gol, gol! Türkiye'nin golü! Geldi gol!
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
The goal scorer for Turkey after twelve minutes is number twenty-one.
Amerika Birleşik Devletleri şimdiden geriye düştü. Ne yapacaklar bakalım? Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Ve ileri oynadı. Araya girdi. Güzel hamle. Arda Güler kabahatinin farkında gibi.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür.
Çok yükseklerden bir kafa. Çok az farkla.
Güzel hamle yaptı ama ne yazık ki kaleyi bulamadı. Amerika Birleşik Devletleri geniş oynayarak oldukça fazla alan elde etti. Bu alanlarda da güzel pozisyon yakaladıklarını gördük.
Kanatlar epey çalışıyor değil mi?
Kanat oyuncuları ellerinden geleni yapıyor. Savunmanın dikkati onların üstünde.
Top açıkta kalıyor. Barış Alper Yılmaz. Top kalecide.
Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı bir. Evet, skor bir sıfır. Ve top kaleciye gidiyor. Topu alıyor. Barış Alper Yılmaz. Kerem Aktürkoğlu. Eren Elmalı. Ve şut! Gol geldi. İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar.
Türkiye kendinden gayet emindi.
The goal scorer for Turkey after forty minutes is number nineteen, Gudes.
Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Türkiye farkı ikiye çıkardı. İşleri epey kolaylaştı.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak. Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
İşte geliyor. Top kalecide.
There will be one minute added time.
Kenan Yıldız içeri yollamayı deniyor. Geçmeyi başardı. Güzel savunma. Çok güzel savundu. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Geride kalan kırk beş dakika hakkında düşüncen nedir?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Türkiye ilk kırk beş dakika. Evet, şut şansı. Durdurak bilmiyorlar. Farkı iyice açıyorlar. Sıra dışı bir performans. Enfes bir dokunuş geldi.
Böyle toplar genelde uçup gider ama o sanki her gün böyle gol atıyormuş gibi attı.
The goal scorer for Turkey after forty-eight minutes is number twenty-one.
Türkiye büyük bir üstünlük kurdu.
Kibarlıkla yaklaşılacak bir mesele değil bu. Agresif oynanacak bir mücadele izliyoruz.
Kerem Aktürkoğlu ilerleyecek bir yol buldu. Topu uzaklaştırdı. Vuruyor.
Kontratak fırsatı.
Türkiye gerçekten güzel bir avantaj yakaladı. Rüzgarı arkalarına aldılar.
Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Arda Güler, Arda Güler. Topu ağlarla buluşturuyor. Kimin kazanacağına dair şüphe yok. Şu an daha kaç tane atabiliriz diye düşünüyorlar. Saniyeler sürdü. Böyle yapıyorlar işte.
The goal scorer for Turkey after sixty minutes is number eight, Güler.
Kontratak dersi veriyorlar. Topu geri aldıkları anda önlenemeyecek bir hızla saldırıya geçtiler.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Güçlü ve kararlı, muazzam bir savunma izliyoruz. Önü açık. Barış Alper Yılmaz. Ve top ağlarda. Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor. Artık komik olmaya başladı.
Toplu bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor.
The goal scorer for Turkey after sixty-three minutes is number twenty-one.
Eleştirmek zor tabii.
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz.
Substitutions taking place.
Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Korkunç kısımsa bunun bizi şaşırtmaması. Bayılıyor böyle şeylere.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sağ...
Şut çekiyor.
Belli ki risk alacak havada değil.
Etkili bir baskı, topu koparmayı başardı. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Rakip onu etkisiz kılmak için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Şimdiye kadar rakibe pozisyon verme konusunda oldukça cömert oldular. Bu değişikliğin vakti çoktan gelmişti.
Ağır baskı meyvelerini verdi. Vites yükseltiyor. Kıran kırana enfes bir mücadele. Şut şansı, bir şans daha. Ve gol geliyor.
Şaşırmaya hiç gerek yok. Oradaki amacı belliydi.
Evet, vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
The goal scorer for United States after eighty-six minutes is number twenty. Substitution.
Oyuncu son direktifleri alıyor. Değişiklik birazdan gerçekleşecek.
Kendi oyun bölgesinde devleşti desek hiç de abartmış olmayız. Aldığı süre boyunca her şeyini ortaya koydu ama tabii sonucunda bu kadar yorulması da sürpriz değil.
Ağları havalandırmayı başardılar ama maçın döneceğini düşünmek için henüz çok erken.
There will be five minutes added time.
Olmadı. Topu kaptırıyor. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Harika bir pas. Maç sona eriyor. Bugün sahada seviyeleri oldukça farklı iki takım vardı. Bir tarafta mücadeleden kaçmayan, hırslı ve güzel taktiklere sahip bir takım. Diğer tarafta ise